Evet Zehra, çadırımızın sonuna geldik.
Şey ben diyeceğim için arkadaşlar.
Ve çadırımızı kurduk. Gir bakalım içine.
Tamam.
Benim de gelmemi ister misin Zehra?
Yok.
Nasıl yok? Ben de gelsem.
Arkadaş, ay çık yerine.
Zehra git bakayım bebeklerinden getir bakayım çadır. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün Zehra ile beraber oyun çadırı kuracağız. Ve oyun çadırında bebeklerimizle oynayacağız. Zehra ile güzel bir zaman geçireceğiz değil mi kızım?
Evet.
Videoya başlamadan önce ne yapıyorduk?
Şey oyun açıyor.
Hayır hayır, videoya başlamadan önce ne yapıyorduk?
Şey oynuyorduk.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar hep beraber videoya geçelim.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuncağımızı öncelikle bir açalım, çadırımızı.
Hı? Acaba burada mı? Evet.
Evet. Bakalım içinden çadırın neler çıkacak. Şunu tutup yere bırakır mısın? Bir.
Arkadaşlar bak. Bu ne?
Şöyle parçalar çıktı. Evet kızım. Şimdi
Arkadaşlar da çıktı.
kırk dört santimlerden şöyle bakıyoruz.
Arkadaşlar da bak.
Şöyle. Bunu da böyle takıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi bir tane aparatımızı yaptık. Şimdi diğer kırk dört santimlerle beraber şöyle bakıyoruz.
Arkadaşlar bir şaştı bana olmadı. Benim kuyak oldu.
Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çadırımızın alt ayaklarını kuracağız.
Aa düştü.
Değil mi kızım?
Arkadaşlar.
Yardımcı olur musun bana? Bunu buradan tutar mısın? Teşekkürler kızım. Şimdi gördüğünüz gibi çadırımızın kapısını da kuracağız birazdan. Bunu bırakalım kızım buraya. Şimdi onu getirir misin bana?
Tabii ki. Aç.
Getir bakalım.
Dur. Bırak bana. Bir takayım. Tamam. Şimdi bunu tutar mısın?
Hop.
Tut bunu böyle.
Açacağım.
Tut şimdi bunu böyle.
Arkadaşlar biz bunu alıyoruz şimdi. Bunu alıyoruz ve bunu bunu koyacağız ve koyuyorduk.
Evet.
Bunu da dedim. Arkadaşlar bu ne? Camciye gibi oldu.
Şimdi bu
Cam, camciye gibi oldu ya. Camciye gibi oldu ya.
şimdi bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar biz bu ne? Çok kapta.
Bakıyoruz. kırk sekiz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi çadırımızın alt tarafını yapacağız. Tabii öncelikle yine küçük borularımızı birbiriyle birleştirip Zehra bana yardımcı olur musun?
Aa, benim açık
Gel o zaman, çık oradan gel.
yok. Yok yok yok.
Niye yok yok yok? Ben tek başıma mı yapayım bunları?
Evet.
Niye, bana yazık değil mi?
Tamam. Aa.
Bunu böyle taktık.
Arkadaşlar bak.
Bunu da böyle takıyoruz. Şimdi bu buranın. Bakıyoruz. Evet, bu şekilde.
Evet.
Audio Jungle.
Ya arkadaşlar yağmur yağdı.
Evet. Bana yardım eder misin?
Yok.
Bu tarafa gelir misin?
Yok.
Lütfen.
Ya.
Ama çok yoruldum kızım.
Hayır.
Yardım etmeyecek misin? İyi, peki.
Yok yok. Arkadaşlar bak.
Evet arkadaşlar. Zehra bana yardım etmemeyi tercih etti.
Arkadaşlar bakar mısın benim? Aa, dayandık oldu böyle.
Evet. Şu an çadırımızı yerleştiriyoruz. Yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakar mısın? Evet.
Evet Zehra, çadırımızın sonuna geldik.
Şey ben diyeceğim için arkadaşlar.
Ve çadırımızı kurduk. Gir bakalım içeri.
Ne?
Zehra git bakayım bebeklerinden getir bakayım çadırın içine. Evin içine getir bakalım bebeklerinden.
Bebişim anne.
Koş bakalım. Evet arkadaşlar, ben Zehra'dan gizli şimdi çadırın içine gireceğim bebeklerden önce.
Arkadaşlar ben
Evet arkadaşlar, şimdi Zehra'yı bekliyoruz. Bakalım neler olacak.
bu şey bebek. Bu şey bebek getirdim.
Sürpriz. Hadi gel oynayalım, gel gel gel. Bu ev sana da yeter, bana da yeter. Arkadaşlar biz oynamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yeni videolarla sizlerle görüşmek üzere. Herkese bay bay.